Gençler selam, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Standart girişimizi yapalım. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Ama önce benzin almam lazım. Evet. Nerede kalmıştık? Uzun bir aradan sonra demiştik. O standart her defasında her videoya uzun bir aradan sonra diyorum. Ne kadar geç falan yaptım gördünüz mü? Gelme lan. Dayı o kamera niye orada ama? <laughs> Tartışmayın kuzum, tartışmayın. İnsanlara yol verelim. Bak bu vermezse ben yol vereceğim. Vallahi verdi. Helal olsun lan sana. Selamünaleyküm. Hadi. Hadi ayağımı yere koymayacağım. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Selçuk abi geliyor Antalya'ya. Motopixel TV. Triumph'ta geçen tanışmıştık zaten. Hatırlayan, o videoyu izlemeyen hemen şu sağ üst köşeden izleyebilir. Sezar de dün gece mesaj attı. Dedi ki Motopixel TV gelecek dedi. Bizim orada bir etkinlik yapmayı düşünüyorum dedi. Gelen gelsin dedi. Ben dedim kaçırır mıyım ya? Ne zamandır da video çekmiyorum. Dedim ki gideyim, çekeyim. Şimdi oraya gidiyorum. Saat şu an... Saat nerede lan? Ekrandaki saat kayıyor. Ha 6. Tam 18. Gördüğünüz gibi Antalya'nın nadir mahallelerinden birindeyiz. Ne ararsanız var. Merhaba merhaba. Standart bir 45 derece falan. Kameranın açısı iyi mi ya? Şöyle biraz daha aşağı aldım. Böyle daha iyi gibi. Önümü görmüyordum, gördün mü? Gördünüz mü? Bak saniyelik. Bak bunlar size hep şey olsun. Kameraya baktım, adamlar durdu. Bendeki şans. Neyse ki becerilerimiz, motosiklet yetilerimiz artık onları öngörülebilecek şekilde. Ona göre frene ya da gaza basabiliyoruz. Ne kadar da ıslak. Ne kadar da ıslak. Aa! Hadi gidelim. Bu arada kesinlikle reklam değildir, söylemeden edemeyeceğim. Sevgili Sezer'in son paylaştığı iki videoyu eğer hala izlemediyseniz İsviçre Alplerinde ne olur bir açın izleyin. Gerçekten çok iyi video çekmiş. Çok iyi kurgulamışlar ve manzara şahane ya. Her motorcunun hayalidir. Her motorcunun hayali. İsviçre Alplerinde video çekmek, o virajlı yolları yapmak. Bizde de anca böyle işte devletin yaptığı. Ananı sikeyim. O neymiş lan? Nasıl kaydım gördünüz mü? Islaklığı görmüştüm ama sudur diye düşünmüştüm.
Sağa dönen var mı ya? Ben düz gideceğim de. Son anda dönme de. Neyse uzatmayayım. Şimdi oraya varmak üzereyim. Sezer'in mekana. Sezer biliyorsunuz Antalya'da ileri sürüş ve sıfırdan başlayanlar için motosiklet eğitimi veriyor. Çok da bilgili bir insanlar için iyi bir motosiklet kanalı da var aynı zamanda. Oradan da gerekli bilgileri veriyor. Allah kalak. Onları da oradan izleyebilirsiniz. Alanda bakın burası hemen. A'da geldik. Hop üst. Hop bir daha üst. Hop bir daha üst. Bu kapılar falan niye kapalı acaba? Bak Selçuk abi orada eğitim videosu çekiyor. Biz de eğitime yardımcı eğitici video çekiyoruz. Bravo bravo.
Karşıyı gör yürü abi. Karşıyı gör yürü.
Abi beni takip ediyorsunuz parkurun dışında. Ben ne yapıyorsam aynısını yapıyorsunuz.
Okey.
Parkurun dışında. Ucu çok açık diyorum ya. Denge hareketleri yapacağız.
Zevkli işte. Zevki orada değil mi?
Denge hareketi.
Hadi bakalım. Böyle mi? Ha. Ama abartıyorsun kral.
Abart. Ama bu da şov artık. İyi peki al. Al.
Hoppa. Son 2, 3, 4. Kral tam arkandayım, rahat ol. Evet gençler, Motopixel TV için her zaman aldığımız eğitimlerin aynısını nasıl aldığımızı, nasıl bir şey yaptığımızı, bak o da geldi şimdi. Hop. Hop. Evet, Motopixel TV ile de bravo. Aynı yerde parkur yapmadık demeyiz. Bak bak bak. Tam arkandayım Selçuk abi, hadi. Neyse Selçuk abiyle de motor sürmedim demem. Tekniği çok iyi ha. Bak kilit gidon yapıyor.
Evet. Güzeldi. Etkinlik de iyiydi. Muhabbet de iyiydi. Selçuk abi her zamanki gibi çok cana yakındı. Güzel bir parkur da yaptık hep beraber. Onun kanalındaki videoda izlersiniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Eğer güzel şeyler çıktıysa kesit kesit koyarım. Insta'dan da çektim parkur videosunu. Eğitim alın arkadaşlar. Eğitim önemli. Motosiklette eğitim almak çok önemli. Yani sürüş kabiliyetinizi, kendinize olan inancı gerçekten çok geliştiriyor. O yüzden eğitim almayı kesinlikle unutmayın. Biliyorum biraz karanlık ama kusuruma bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.